Ya Talat Bey kayınpederim, amcam, ben bir şey söyleyeceğim sana ya. Ben şimdi seni kıza gözü diktim ya. Ya sen de bana mı gözü diktin? Beni ne saçma bir yere getirdin böyle. Ne saçma bir yer burası. Ne yapacağız biz burada ya?
Ne diyorsun sen ya?
He.
Bak. Kızı sana veririm.
Vallahi mi?
Ama
Ha, aldım.
bir şartla.
Ne o şartla, o şartla da öp. Onu da öptüm.
Tamam.
He.
Gayet kolay.
Nedir?
Albay Rıza'yı öldüreceksin.
Bir onu var ya, amına bile sokar.
Ha.
Sen onu ölmüş bil.
Albay Rıza'yı. Bir dakika, nereye ya?
Diyorum ki ben şu Albay Rıza'yı bir öldüreyim, sen de şu kızı alayım artık, yeter canım atak etti ya.
Ha tamam. Hadi. Allah'ım yarabbim ya. Deliyle iş yaparsa böyle olur. İnşallah öldürür.
Dikkat!
Paşam gerçekten vurmayacağız değil mi?
Köpeği dövmeyeceksin. Ürkütüp aklını alacaksın.
Ben de öyle düşünmüştüm. Silahlar kuru sıkı.
Âlâ.
Allah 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 Allah.
Dur! Nereye gidiyorsun?
Hareket yapmayın lan, Albay Rıza'yı öldüreceğim oğlum ben.
Geç kaldın.
Neye geç kaldı? Ne oldu? Kaçtı mı?
O gitti.
Gitti mi? Nasıl gitti la? Nereye gitti oğlum?
Bok yoluna gitti. Kurşuna dizilecek. Nişan al! Alma! Alma benim nişan alma! Alma! Ay.
Ah, nabız vermiyor. Vallahi öldü. Vallahi öldürdüm. Öldürdüm. Öldürdüm komutan, ben öldürdüm. Vallahi alayını şahitsiniz. Vallahi ben öldürdüm. Öldürdüm lan, öldürdüm. Onu ben öldürdüm. Ben öldürdüm. Evet. Hey, hey, ha, hey, hey, hop.
Ah geliyorlar, geliyorlar, bravo. Ay maşallah ya. Ah benim güzel meleğim. Ay maşallah. Ay Aa, Engin suratı var. Aa, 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 aa.
Hanım, şükürler olsun Allah'ım. Kızların ikisini birden verdik, kurtulduk.
Hem de paşalara, albaylara verdik.
Eyvallah.
Ne albayları paşası be? Sahtekarlara verdin kızını, sahtekarlara!
Öz! Asıl senin kocan sahtekar. İmamı kömürlüğe kapatırken düşünecektiniz.
Vah vah vah. Biz de tuttuk kızı Bayaz'a verdik. Bir de bunlarla dünür olduk. Şunların güzelliğine bak ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu imamın bedduası tuttu.
Be şunu bir de iyi tarafından görsene. Yahu kızımız evde kalmaktan kurtuldu. Hem kışla boşalınca dünürlere kalacak. Dünürlerden de torunlarımıza. Ay belki biz de yerleşiriz.
Vallahi bundan iyisi Şam'da kayısı. Daha kötüsü kutup ayısı.
Şimdi adım gibi Bahtiyar.
Bence sen delisin.
Aşkından Mihriban. Hem deli hem divaneyim.
Paşam, ben sert erkek severim ama evde kumandan benim. Ona göre.
Öyle olsun Cavidan Sultanım. Ben zaten eve vazife getirmeyi sevmem.
Senin için var ya ben kışta kumandanını öldürdüm. O yedi başlı canavarı iste, onun yedi kafasına birden sıkar getiririm.
Ya ne gerek var, konuşma böyle, bir rüyama girecek deli. <laughs> Sen bana çilek topla yeter, çilek.
Kızım benden imkansızı iste, imkansızı. Hop.
Seni istedim oldu.
Ay, ne demek?
Karamanın koyunu sonra çıkar oyunu. <laughs>